Hocam Fatih Altaylı bir arkadaşın kendisine İzmir'in Türkiye'den ayrılmasını öngören Bağımsız Ege Projesi adlı bir yazı okuduğunu söylemiş. Yazıda bazı İzmirlilerin yeter artık Yozgatlı'nın, Kastamonu'nun, Urfalı'nın oylarıyla başımıza gelip bizi yönetiyorlar. Ege'yi Egeliler yönetsin. Komşularımız kuzeyde Çanakkale, güneyde Antalya, batıda Yunanistan olur ama Afyon'u devletimize almayız. Yoksa yıllarca Güneydoğu'nun sorunlarıyla uğraşırız. Bir sürü masraf olur dedikleri belirtiliyor. Fatih Altaylı bu yazı aslında ciddi bir yazı değil. Espri olarak yazılmış ama bence ciddi alınma potansiyeli var yorumunda bulunmuş.
Ya kardeşim dertleri bu da biz vatanseverler kükreyince konu bitti. Yoksa sahipsiz bulmuşlardı. Güneydoğu'yu da böleceklerdi. Kıbrıs'ı da vereceklerdi.
Evet.
İzmir'i de ayıracaklardı. İstanbul'u ayıracaklardı. Yani Türkiye'yi paramparça edeceklerdi. Biz de dedik size bak 80 milyonun tamamını şehit ederseniz tamamını verelim. Ama bunun dışında müsaade yok dedik. Onun için çıtları çıkmıyor şu an. Anladılar yani olmayacağını. Asla müsaade etmeyiz.